Bim yirmi yedi Nisan iki bin yirmi bir kataloğu çıktı arkadaşlar. İndirim vaktindesiniz. Hoş geldiniz. Hadi bakalım. Tamamı resmi yirmi yedi Nisan'da gelecek ürünler arasında ilk sırada Marmarabirlik'ten yağlı salamura zeytin var. yedi yüz elli gramlık yirmi dokuz doksan. Doktor Oetker'den pastacı kreması gelecek yüz elli altı gramlık üç elli. Danet'ten dana kangal sucuk üç yüz gramlık paket on dokuz doksan. Ülker Çokokrem kakaolu fındık kreması olacak bir buçuk kiloluk otuz iki elli. Yine Ülker'den fındık ezmesi de gelecek üç yüz elli gramlık cam kavanoz on dokuz doksan. dört yüz gramlık Kellogg's çikolatalı müsli, yanında bir de kasesi var on üç doksan. Sana margarin olacak tereyağı lezzeti iki yüz elli gramlık paket üç doksan beş. Danet'ten yüz gramlık pastırma da olacak on altı doksan. Dost'tan topak tereyağı beş yüz gramlık paket yirmi beş doksan. Pınar açık büfe hindi salam olacak beş yüz gramlık on bir doksan. Bizim mutfaktan ikili kemik suyuna çorba altı elli. Bu arada arkadaşlar indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Ekmecik sebzeli yumurtalı erişte çeşitleri gelecek beş yüz gramlık paketler beş doksan. Doktor Oetker'den onlu kabartma tozu artı onlu vanilin avantajlı paket beş elli. Yine Doktor Oetker'den bardakta puding olacak otuz beş gramlık çeşitler bir doksan beş. Dost'tan altı yüz gramlık kaşar peyniri yirmi iki doksan. İlk günden kızılcık ya da kayısı çeşitleriyle marmelatlar var üç yüz yetmiş gramlık altı elli. Tariş'ten de pekmez çeşitleri olacak yedi yüz altmış gramlık on dört doksan. Ülker Kellogg's yulaf ezmesi var dört yüz gram yedi doksan. Doktor Oetker Giuseppe pizza var dört yüz beş gramlık on yedi doksan beş. Doktor Oetker'den tavuk göğsü olacak artı kazandibi beş elli. Krem şanti de gelecek üç çarpı yetmiş beş gramlık paket dokuz doksan. Ülker çilekli beyaz çikolata var altmış gram beş doksan. Mahmut Kafi'den üçü bir arada hazır kahve artı fincan artı kavanoz set var. otuz altılı takım on dokuz doksan. Tariş'ten sirke çeşitleri olacak beş yüz mililitrelik sekiz doksan. Pötibör bisküvi olacak dört çarpı iki yüz gramlık sekiz doksan. İkili avantaj seti var Calve'den. Ketçap altı yüz gram, mayonez beş yüz kırk gram, toplam fiyat on iki doksan.
Doktor Oetker'den bitter çikolatalı puding var üç elli. Türk Şeker'den bir kiloluk makarna çeşitleri olacak üç doksan beş. Ülker kuvertür bitter çikolata iki yüz gram on bir elli. Pul çikolatalarda olacak beyaz ya da bitter seçenekleriyle yedi elli. Derya'dan ton balığı salatası olacak yüz seksen beş gramlık yedi doksan. Dost bidon yoğurt var iki kiloluk on bir doksan. Organik bebek maması var Hero Baby'den yüz yirmi gramlık dört yirmi beş. Piliç parmak köfte olacak Er Piliç'ten beş yüz gramlık on bir doksan. beş kilogramlık kovada Dost yoğurt var yirmi üç doksan. Ülker vanilya aromalı gofret iki yüz yirmi gramlık paket üç yetmiş beş. Ülker'den sütlü baton çikolata da olacak dört çarpı otuz gramlık paket sekiz yetmiş beş. Dost'tan bir litrelik kefir altı doksan. Ülker ürünleri yirmi yedi Nisan'da BİM marketlerde arkadaşlar. Çilekli tart kek var altı yirmi beş. Biskrem olacak iki yüz gramlık üç kırk beş. Yupo yumuşak şekerleme altı doksan. Hanım eller tereyağlı kurabiye üç yirmi beş. Karamelli mini çikolata Karamio yetmiş dokuz nokta iki gram beş elli. Büyük boy Koku Starlar dört elli. Yulaflı üzüm ve incirli bisküvi olacak Saklıköy iki yirmi beş. Ülker Olala altılı mini sufle beş yetmiş beş. Limonlu ve beyaz çikolatalı kurabiye yine Hanım Eller üç elli. Ülker Rulokat yüz yetmiş gram altı elli. Üçlü paket granüllü halley var beş yetmiş beş. dokuz kat tat yüz on dört gram üç yirmi beş. beş çarpı otuz altı gramlık çikolatalı gofret dört yetmiş beş. Metroda olacak beş çarpı otuz altı gram beş elli. Çokonat var beş çarpı yirmi dört gram beş doksan. Albeni beş çarpı otuz altı gram beş yetmiş beş. Kral Şakir oyuncak hediyeli kupidolar var. Buğday ve pirinç gevreği üç yüz elli gramlık paketler on iki doksan. Sizlerle birlikte yirmi yedi Nisan'da BİM marketlere gelecek ürünleri inceledik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.